Pablo.
Merhabalar, Ozan'ın serisine hoş geldiniz. Ozan'ın bugünkü bölümünde bayağı bir şey yapacağımız aklıma geliyor. Şimdiden kimlerle savaşabiliriz diye bir bakayım dedim. Valkürler, Vlandiyalılar, bunları çok yüksek oranlı ama diğerleri hiçbir şekilde kapışamazdı. Önceki bölüm ordumu bu Valkürlerden yapmıştım ki en güçlü okçulardı. Yani bundan daha güçlüsü yoktu, bu yüzden ben de toparladım. Bayağı bir şey yaptım yani. Tüm orduma çok güzel bir kask aramak için geldim ama maalesef kask birinci olarak burada çıkmadı. Hani ne demek, elimizde yok. Sıra Dunkleis'ta ve burada çıktı mı? Ve tabii ki elimizde yok. Sıra Marunat'ta. Hadi bakalım, inşallah buradan çıkar diyoruz. Ve elimizde yok. Sıra Lageta'ya geldi. Ve Lageta'da çıkacak mı? Çıkacak mı? Oy. Elimizde var. Çıktı. Ben sene bir kere daha geldim. Belki elimizde bir tane daha çıkar dedim. Ama önümüze nah gibi bir şey koydu. Dunkleis'a geldim. Bu sefer elimizde yok diye değil. Bir baktım etrafta baya bir üzümcü var. Geldim, üzüm şaraphanesi olan var mı dedim.
Well now, stranger, peace to you.
Bu dedi. Dedi ki benim atölyeme katılacak mısın? Ben de dedim.
Vaziyeti yanlış anladınız sanırım. Ben buraya işe alınmaya gelmedim.
Ya niye geldin?
İşi almaya geldim.
Üzümcü yerinden aldıktan sonra tabi oraya baya bir üzüm koymak lazımdı. Ki üç tane üzüm köyü vardı. Bu benim işimi kolaylaştıracaktı ama çok uzun sürecekti. Bu yüzden ben hızlı bir şekilde geçiyorum. Bayağı bir zümrüt aldım koydum. Ama en sonunda çok kötü bir şey oldu yani. Hiç sevmediğim bir şey yani. Bir de çok fazla uğraştıktan sonra bir de böyle bir şey olması ne mi? Oyun çöktü. Sıçayım senin gibi oyuna. Hadi bakalım. Oyun çöktükten sonra her şeyi en baştan yapıyorum. Uzun bir aradan sonra yine aynı şeklime geri dönmüştüm. Ve bu sefer her zaman gittiğim köye yatırım yapmaya başladım.
Bir baktım çocuğumuzu doğurmuş. Çocuğum oldu, baba oldum baba. Ve aradan çok fazla zaman geçmeden Vlandia ile bir savaş yapmaya başladık. Ki bu çok iyi bir şeydi. Bu sayede kendimi daha fazla ön plana çıkarabilirdim. Ve tımarım olabilirdi. doksan yedi kişilik çok iyi bir grup gördüm ve ben bu grubu alırım dedim. Yakalayamadım ve köyüme dönüp köyün ismini değiştirmek istedim. Çünkü köyde en fazla ben gelip gelip çıktım. Bu yüzden ismini başka bir şey olarak değiştirdim. İsmi bundan sonra Ozan Köyü olacaktı. Baktım bizimkiler kaleyi ele geçiriyor. Ben de girdim hızlı bir şekilde savaşırım. Askerlerimi geride tutarım. En azından ganimetten birkaç şey alırım dedim. Tüm askerlerimi en arkaya koydum. Ne öldürecekler ne ölecekler. Yani her şey çok daha rahat olacak. Ben de şöyle üstüne oklarım dedim. Ben kaç kişi öldürdüm diye bir bakayım dedim. Bizimkiler on dört kişi, ben on iki kişi öldürmüşüm. Bizimkiler ta nereden nereye sıkmış ya. Vallahi inanılmazlar. Ve kazandık savaşı. İnşallah bana verirler. Kale seçim zamanı gelmişti. Baktım aday nerede ben varım ama bana hiç kimse vermemiş. Bizim topraklarımızda gezen bir Vlandiyalı vardı ve onu da iki yüz kırk kişiyle saldırımızı başlattık. Taktiğim basitti. Arkada kalacaktım. Lordlarının öldürül-, öldürülmesini bekleyecektim. Bu kadar bitti. Ve en sonunda savaşı kazandık. Lord'u bana esir vermediler. Tabii üzüldüm ama boş ver dedim. Dışarıya baktım, bizim kale ele geçiriyoruz. Ne kadar le dedim. Bir baktım yedi yüz sekiz yüz. Bizim kale bir gram dayanamadı zaten. Bir baktığımda yüz kişi kalmıştı. Gideyim dedim. Hoppa o zamana kadar aldılar. Yani alma ihtimalimiz yok hiçbir şekilde. Bir baktım bir kalemiz daha ele geçiriliyor. Dedim ahan da biz bittik. Ahan da çok pis bittik dedim.
Ama tabii ki orada ama tabii ki barbar ordusunu da kestikten sonra yurtuma bakayım, ne de olsa benim kalem değil, ben kendi kaleme bakarım.
Your help
İngiltere'yi gördüm. Çok az sayıda ordusu vardı. Alabilir miydim diye bir düşüncesi vardı.
Yours is not.
Dedim ki sana savaş açıyorum diyecektim. Bir baktım süvari sayısı o kadar fazlaydı ki dedim boşver hadi görüşürüz dedim. Herkesi örgütleyip öyle almam lazım. Tabi bu çok zor bir şeydi. Gittim nüfuzumu kullanarak yetmiş sekizlik bir kişiyi buldum. Ama fark ettim ki benim ordum gitmiş. Evet. Dedim ki Corraine sen kendine bir ordu kur dedim. Corraine'i bıraktıktan iki saniye sonra Corraine tutsak alındı. Ben o sırada İngiltere'yle uğraşıyordum.
It's been a
Beklediğim fırsat nihayet gelmişti. Çağırdığım orduyla beraber İngiltere'yi yenebilirdik. Ama kaybetme ihtimalimiz yok değildi. Ve savaşmaya başladık.
On my orders! Soldiers! Attack!
Savaşın ortasında ben bir şey fark ettim. Ee, şu ana dek hiç kayıp vermedik. Cidden o kadar süvari olmasına rağmen hiç kayıp vermedik. Savaşı sıfır kayıpla kazandık. Ve İngiltere'yi da kendi esirim haline getirdim.
Your help?
Evet, oyun çöktü. Ve maalesef bir kere daha yaptığım şeyleri yapmak zorundayım. Allah'tan çok fazla geride başlatmadı. Ama tabii sinir olduğum da söylenebilir yani. Bir tane Lord'la beraber savaştım ama savaşta sekiz tane kaybım oldu ki bu çok kötü bir şeydi. Ben o sekiz kaybın yerini nasıl dolduracaktım? O çok zor olacaktı işte. İngiltere bir kere daha yakalandı. Ve bu sefer yine kazanacağımı söylüyorum.
Under my orders!
Buraya da geçiyorum.
King Arthur yine elime düşmüştür. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Evet. Ben dedim ki bir kale bu orduyla bir kale ele geçirir. Garanti dedim. Ama ilk başta ordumun yerine geçecek bazı Valkür okçularını almam lazım. Ondan sonra Vlandia'nın sebepsiz yere burada olan bir tane kalesi vardı. Ben de oraya alma fikrinde bulundum. Buraya hiç kimse gelmez. Buradaki kale zaten onlar için önemsiz bir kale. Bunu biliyoruz zaten. Mühendisimiz zaten iyi. Hekimimiz iyi. İzcimiz var. Yaşı gelişmemiş. Her şey çok iyi yani. En sonunda surları yıkmayı başardık. Ve kaleye girdik.
Savaşın bitmesine yakın ben de burada atlayabilir miyim dedim. Kendim atlayamıyorum dedim. Çok yüksek dedim. Atımı ilerleyeyim derken anında savaş bitti. Ama ben buradan atlarım dedim. Dedim atlarım dedim. Başarısız. Atlarım dedim. Olmuş. Kale seçim vakti geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ve kale bizimdir. Bizimdir. Bizimdir kale. Tımarlı oğlum. Tımarım var artık. Yes. Bu kaleyi ele geçireceklerdi. Arkadan bir sürü daha ordu geliyordu. Dedim ki ben bunları gireyim alırım dedim. Çünkü başka seçeneğim yoktu. Bir beş yüz daha ordu geliyordu, her şekilde kaybederdik. Ben de dedim belki alırız, belki. Alırsak her şey biter.
On my orders! Archers! Forward! Scatter! Mountain cavalry! Move! Mounted Apollo! Omen! Move! Forward! So forward!
Ben şimdi fark ettim de onun hepsi süvari mi? üç yüz tane süvari ne lan? Siz ne yapacaksınız o kadar süvariyi? Hayvanlar! Lan elektrik gitti, elektrik, tüm her şeyim gitti, savaşı alacaktım ya.
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada
Otuz seviyeli İngiltere alamamışım. İngiltere alamamışım. Hep Ya söyleyeceğim ben böyle oyunu ama he. İngiltere halen alınmamış. İngiltere yok. Öf. Ve o zaman bana ne be? Bana ne? Ben direkt ben ben direkt ben gideceğim kaleyi ele geçireceğim. Başlarım İngiltere'ne be. Evet, kaleyi ele geçirdiğim tarafına tekrardan geri dönüş yaptık. Bu sefer yine o kalenin kuşatmasını bu sefer kaldırmak istiyorum. Zindanda iki tane de lord var. Yani çok rahatım şu anda. Hiç olmadığı kadar rahatım. Bunlar benimdi ama bir şey yapamıyorum. Yani yani bu oyun sövmelik. Yani ne bileyim ben. Türk oyunu olduğu için de sövemiyor insan ya. Yani yerli milli diyecektim de. Yok, ben oraya alamam baba. Hadi adios amigos. Ben bu kaleyi alırım dedim de. Sonrasında yok boşver, ben kendi tımarımı kurayım. Zaten savaş bitti bitecek. Kendi tımarımı kurayım, ondan sonra ne oluyorsa olsun dedim. Ve barış antlaşması geldi. Ki bu bizim için çok kötü oldu. Bir buçuk milyon ödedik. Haftalık olarak da yüksek bir miktar ödüyoruz. Tabii Caladog'un bu kadar parası olmadığı için tüm parayı bana kilitledi. Hani param kalmadı. Şaka değil, cidden yüksek bir kit-, yüksek bir miktarını geldi bildiğim bana kilitledi. Ha, param birazdan öyle bir azalacak ki yani. İzle, izleyin görün. Şöyle göstereyim ben size. Günlük normalde bir K zor gidiyordu. Şu anda altı K gidiyor yani. He, zor yani ama bankada iyi ki bayağı bir param var. Oradan para çekeceğim. Oradan da rahatlayacağım. Ve evet, kendi köyüme gidip bu bölümü burada bitireceğim. Bölümde özet olarak savaşlar yaptık. Savaş ilan edin, ettik. Kaybettik, kazandık, tımarımız oldu. Yani bir sürü şey oldu. Mutluyum. Esirleri gönderdim. Esirlerden, esirleri sata sata para geliyor. Yani her şey çok güzel. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.